All I would do is adore you all of the time. I like to. I like to. I like to love you every day. I like to love you, love you. I like to love you, love you. If I may, if I may.
Günaydın. Dün sizi en son sanırım Salt Lake City'ye giderken yolda bırakmıştık. Bayağı yorgunduk. Şu anda kanyonlara doğru Upper Antelope'a gideceğiz önce. Yola çıktık, şu an beş saat kırk beş dakika gibi bir yolumuz var. Yorgun musun? Dinlenemedin mi?
Ya dinlendim de yine de yorgunum.
Evet, günlerdir araba.
Allah'tan bugünkü rotamız şöyle göster. Çok uzun bir rotamız yok. beş saat kırk altı dakika kalmış.
Aynen.
beş yüz yetmiş sekiz kilometre.
Evet.
Standart.
Bu arada buradaki trafik bayağı akıcı ve hızlı. Kullanması zor mu diyeyim, ne diyeyim? Dün geceki daha kötüydü tabii de.
Şehrin Salt Lake City'nin içine girerken çok fazla yol çalışması var.
Evet.
Chicago'da da aynı olay vardı. Şehir girişi ve çıkışında yol çalışmaları vardı. Şeritler çok hızlı değişiyor, karışıyor falan. Hiç zorlanmadan hepsi gidiyor. Ben de zorlanmadım çok ama kafanız karışıyor yani.
Ben de bugün böyle değişik desenli bir gömlek giydim. Kanyonlara yakışır olsun diye. Uyuma şoför.
Uykum var.
Bir de şöyle bir çorap giydim. Kanyonlarda görüşürüz. Belki yolda güzel bir şeyler görürüz. Bugün bu arada tam bir hafta oldu road trip'e çıkalı. Ne çabuk geçti.
Kaçıncı günümüz bugün?
Yedi bugün.
Yedinci günümüz. Yellowstone'u iki kere gezdiğimiz için aslında Salt Lake bizim sadece gece uyuma lokasyonumuz oldu.
Aynen.
Burada da büyük bir tuz gölü var. Orayı görmek istiyorduk ama
Yellowstone ve bizonlar ağır bastı.
Looking, picking when I really get to clicking, but I'm looking for a sister to revive 'em when I kiss 'em. If you want some lovin', just let me know, no, no.
artık uykularımda da araba sürüyorum.
Gerçekten mi?
Evet, söylemiyorum sana. Evet, otuz dokuz dakikamız kaldı. Önce Upper Antelope Canyon, daha sonra da Horseshoe Bend'e gideceğiz. Ben hiç böyle bir görüntü beklemiyordum. Hani kurak bir bölge bekliyordum, suda bekliyordum ama böyle bu kadar teknelerin içine girebileceği kadar büyük su beklemiyordum. Neredeyse baraj yapmışlar buraya. Yok böyle bir şey ya. Şuna bakar mısın ya?
Evet, şu an o geçtiğimiz köprüdeyiz. Ben birazcık korkuyorum çünkü çok yüksek.
Evet arkadaşlar, Covid nedeniyle Upper ve Lower Antelope Kanyonlar kapalıymış. Biz de kendi kanyonumuzu bulduk. <laughs>
Sendiniz mi?
Çok fena oldum ya.
Niye konumu takmadın?
Ay takayım. Kaç dakika yürüdük?
on dakika falan.
on dakikada ne oldum ben? Şey, ıstakoz. Sana hiçbir şey olmamış.
Ben Antalya'dayım. Benim derim alışık.
Benim derim hassas. Harbiden ben direkt bronzlaşacağım. Böyle kızarık olduğuma bakmayın.
Tepelere çıkanlar var. Biz o kadar yürekli değiliz. Evet, şu an Horseshoe Bend'deyiz. Bir iki ufak aksaklıktan dolayı buraya biraz geç geldik.
Evet.
Ama gelebildik. Ve çok sevdik burayı. <laughs> Yarın sabah tekrar geliriz inşallah. Geliriz değil mi? Yani biz gün batımını burada yaptık aslında ama bu anı kaçırmak istemedik. Her şeyi de kaydedemiyoruz.
Evet, koştuk birazcık.
<laughs> Koştuk gün batımını yakalamak için. Birkaç noktaya daha gittik çünkü. İşte her zaman söylüyorum aynı şeyi. Programımız çok sıkışık ama maksimum verimi alabiliyoruz herhalde.
Evet, bugün biraz talihsizlik yaşadık çünkü bazı yerler kapalıydı. İnternette kapalı olduğu bilgisini bulamamıştım. Bazıları da e, off-road araçları için, yol off-road araçlarına uygundu.
Evet. Burada <laughs> değişik bir tecrübe de yaşadık. Türkler vardı.
Evet. <laughs>
Biraz buraya çapkınlık yapmaya gelmiş arkadaşlar. <laughs> Adam hiç manzara umurunda değil. on doları vermiş giriş ücretini. <laughs>
Bize en güzelleri kapmışlar.
Evet. Her yeri böyle tepeden görebilecek bir lokasyona çökmüşler.
Aynen, taşların üstüne oturmuşlar üç tane.
Biz de, bizi de güldürdüler yani. Yoruldun mu koşarken?
Ben nefesim gitti, kesildi yani.
Bayağı koştuk ya. Ama değdi mi?
Neydi?
O zaman çek. Herkese günaydın. Bugün road trip'imizin sekizinci günü. Dün gün batımını Horseshoe Bend'de yapmıştık. Bir de sabahtan burayı görmek istedik. Çok erken kalkıp buraya geldik. Daha sakin olmasını bekliyorduk açıkçası ama sabah da çok kalabalık. Biraz yorulduk ama.
Uyarıyorlar zaten girişte. Yanınıza mutlaka su alın diye uyarı yapıyorlar. Biz de aldık. on dakikalık bir yer yürümenize rağmen bayağı bir terliyorsunuz.
Evet, çok çok sıcak.
Çok susuyorsunuz. Bayağı sıcak.
Sonra.
kırk kırk beş derece arasında hava sıcaklığı değiş-, değişiyor yani.
Evet. Saat sabah on bile değil bu arada.
Evet.
Gerçekten.
Birazdan Grand Canyon'a gidiyoruz. iki iki buçuk saat kadar yolumuz var.
Evet.
Ondan sonra Las Vegas'a doğru yolculuk. Ne oldu? Çok mu yoruldun Hande Hanım? Hande?
Allah Allah aşkına beni falan çekme.
Niye?
Çekme Doğan, iyi değilim ya.
Ne oldu?
Dalga mı geçiyorsun ya?
Yemek yemediğin için mi?
Doğan gider misin?
İyi misin?
Değilim.
Evet, en çok gelmek istediğimiz noktalardan biri Grand Canyon'a geldik. Hayatımda böyle bir geyik görmedim. Boynuzları benim kadar. Biraz da korkuyorum açıkçası çünkü saldırgan olabilir. Mükemmel bir şey ya. Şu an kanyonun içinde arabamızı bir yere park ettik. Bazı lokasyonlara arabayla erişim yok. Biz de yürüyerek oraya doğru gidiyoruz. Yoldayken çok enteresan, şanslı bir ana denk geldik. Bir viewing point'te durmuştuk. Orada kadının biri bize şey dedi, hani gelirken yolda inanılmaz büyük boynuzlu bir geyik vardı, gördünüz mü dedi. Biz de acaba gözümüzden, dikkatimizden mi kaçtı deyip geri döndük. Dönerken gördük yolda geyiği. Ben böyle bir şey görmedim. Biraz çekmeye çalıştık. Ama anı da böl-, bölmek istemedik çok. Ve çok böyle asil duruyordu, çok tatlı duruyordu hayvan.
Evet, kendini kaşıyor.
<laughs> Evet, boynuzlarını kaşımaya çalışıyordu ağaçla. Şimdi de aracı park ettikten sonra South Kaibab diye bir viewing point var yine.
<laughs> Umarım. Kaybet.
Oraya doğru geldik sayılır.
Diyor. Sonra da yakın.
Sonra da Yaki Point var.
Evet.
Bu ikisi turuncu rota üzerinde oluyor. Biz sadece turuncu rotayı göreceğiz zaten.
Evet.
Hani parkta güzel bir şekilde anlatıyorlar.
Kısıtlı zamanımız oldu.
Ne kadar vaktiniz var, ona göre size bilgilendirme yapıyorlar.
Bilgilendirme değil de tabelalarda yazıyor.
Böyle tabelalarda yazıyor.
Dağıttıkları şey maplerde yazıyor.
Biz de şimdi bu yolda yürüyerek ulaşabileceğimiz yerleri gezeceğiz.
Aslında eskiden shuttle'lar varmış.
Aynen.
Grand, Grand Canyon'ı shuttle'larla gezmek gerçekten çok kolaymış.
Normalde
Mesela bizim şu an yaptığımız turu seksen dakikada falan tamamlıyorlarmış. Ama Covid nedeniyle shuttle'ların hiçbiri çalışmıyor.
tabii biz yürüyoruz ama burada arabayla giren insanlar da var. Aslında yasak. Mesela bunlar şu an çevirirse ciddi cezalara çarptırılırlar muhtemelen. Evet, Kaibab'dan Yaki Point'e doğru yola çıkıyoruz şimdi. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar da orası için yürüyeceğiz. Korktuk. Yolda kurt gördük. Gri kurttu.
Bence hızlı olalım, bu tarafa doğru gidebilir. Gelenlere de söyleyelim.
Yoldan geçti. Çok korktuğumuz için geri döneceğiz. Şimdi karşıdan da iki kişi geliyor.
Onlara söyleyeceğiz.
Onları da uyaracağız.
Böyle geliyor olabilir.
Excuse me. Are you going that way? We have seen grey wolves at that way. We scared really, but your choice.
Okay. Okay. We'll keep an eye out. Thank you.
Evet.
Thank you.
Be careful.
Thank you.
Nasıl gidiyorlar ben anlamadım. Kameramızdan dolayı şaka yapıyoruz falan zannettiler bence.
Ben onun tilki olduğunu hiç düşünmüyorum bu arada. Dili falan sarkık, ağzı açık bir şekilde bir şey bekliyor.
Kulakları sivriydi.
Evet.
Ben köpek zannettim en başta.
Ne köpeği ya.
Yaki Point kısmet değilmiş. Canımız daha değerli.
Yani o yani şey olayına bile ben riske atamam. <laughs> Tilki miydi, kurt muydu? Hani onun tartışması bile,
Yok yok, tilki değil. Tilki o kadar büyük olmuyor ya.
tilki de olsa çok umurumda değil.
Şimdi ya bir böyle yırtıcı bir şeydi yani.
Yani hani tilki olduğunu bilsem de ben o yöne doğru bu saatten sonra gitmem.
Ben de gitmem. Şimdi artık Grand Canyon'dan çıkıyoruz ve Las Vegas'a doğru gidiyoruz. Biraz araştırma yaptım. Sıcak bir bölge olduğu için Grand Canyon'da kurt görmek biraz böyle zor. Hani başkası söylese inanmam falan derdim. Araştırma yaptım ama iki bin on beş yılında bir haber buldum. Bir avcı, e, yetmiş yılın ardından Grand Canyon'da ilk defa, e, kurtu öldürdü diye. Gri kurtlar etrafta görünmeye başladı diye. Yani ne diyorsun o an yetmiş yıl sonra görünen Kurdu bizim <laughs> görmemiz.
Ben çok korktum ya. Kamera açık değildi, şans yok. Yani
otuz saniye önce falan kamerayı kapadık yani.
hani
Bir otuz saniye önce görsek.
paylaşmak falan değil mesele zaten. Hani ben onu gördüğüme bile tekrar açıp izlemek isterim. Kendim bile inanamadım. Çok korktum zaten. Hande de korktu.
Ben biraz soğukkanlıyım böyle konularda. Baktım bir şey geliyor, ben köpek zannettim. Nereden bileyim kurt olduğunu. Bir şey geliyor. Dedim ki Doğan şu gelen ne dedim. Değil mi? Aynı bu cümleyi kurdum.
Evet.
<laughs> Doğan <laughs> bir anda gözleri açıldı. <gasps> Bu ne falan oldu. Hemen geriye doğru gel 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 geri gidelim dedi. Zaten böyle düz gidiyordu. Bizi gördü. Ama galiba o zaten karşıdan karşıya geçecekti. Ya ormandan diğer ormana yolu geçiyordu. Bizi gördü. Ben bizi takip ediyor. Hani parçalandık, öldük, hayatımız bu kadar falan diye düşündüm.
Yani bayağı yaralı bırakırdı yani saldırısı. Çünkü büyük köpekten büyük bir şeydi.
Öldürür canım.
Hatta tilki mi kurt mu çok arasında kaldık.
Buranın içinde de tren yolu olması da çok ilginç. Bildiğiniz mahalle gibi bura yani. Ve buradaki oteller de bayağı güzele benziyor.
Tabii canım, yamaçta uyanıyorsun.
Aynen. Sabah kalkıyorsun, kanyondasın bu. Arkadaşlar şimdi çıkışta bir görevliyle konuştuk. Bize de kurt gördüğümüzü, bunun imkanı olabileceğini olabilir mi diye sorduk. O da bize burada herhangi bir kurdumuz yok. Kurtlar yok. Bir çeşit yabani köpek dedi.
Evet. Kinds of wild dog dedi.
Neler?
Aslında dedi korkmanıza çok gerek yok ama da yine de temkinli olmanız gerekiyor. Çünkü saldırabiliyorlar mesafenizi korumazsanız dedi.
Evet. Burada çok değişik bir sürü başıboş at, işte inek, köpek, böyle yabani türleri var.
There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul, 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 soul.